Güzel bir kuskus pişirelim. Şöyle sıvı yağımı koydum. Kuskusumu da açtım biraz. Döküyorum şöyle kavurmak için önden. Hepsini değil. Pilav gibi düşünün. Bir kısmını şehriye gibi kavuruyoruz. Pilavdaki gibi. Buraya da su koydum. Kuskusum çabuk olsun. Burada da sabah menemen yaptım eşime diye niyetlendik ama oğlumla kızım yedi. Biraz da menemen var. Yanına da kuskus yapıyorum eşime. Tost dedim, kaşarlı yapalım, kavurmalı istemedi eşim. Kuskus istedi, ben de kuskus yapıyorum. Kuskuslarım pembeli. Kuskuslarımı kavurdum. Kaynattığım suyu da üzerine döktüm. Tuzunu veriyorum. Ve kuskusumuzu geri kalanını döküyoruz. Kuskusu böyle pişiriyorum ben. Daha lezzetli oluyor önden bir kavurma yapınca pilav gibi. Ocağı da biraz kısıyoruz. Tencereyi de yarım kapatıyoruz. Kesinlikle tam kapamıyoruz. Ve pişmeye bırakıyorum. Kuskusum güzel güzel kaynıyor. Kavrulunca da daha bir lezzetli oluyor kuskus. Evet, kuskusumun çok az bir süresi kaldı. Gayet de güzel bir kuskus oldu. Burada da menemenin yumurtasını kıracağım. Kuskus daha biraz pişsin. Masayı da hazırlamaya başladım. Borana yapmıştım, borana koydum. Kuskusun yanına sütlaçlarımı çıkardım. Ayranını yaptım. Eşimle ikimize akşam yemeği.
Sabah menemeni çok yaptık eşime diye. Çocuklarım gelince onlar yedi. Olsun, sıkıntı yok. Bir tencere kuskus yaptık, yeter. Borana da var, sütlaç var. Allah bereketini katıyor. Burada da menemenin artık ocağa yakalım. Yumurtasını kıralım onun da. Yumurtasını da pişirelim. Kuskus neredeyse oldu. Mislere devam. Evet, kuskusum oldu. Burada da menemenin yumurtasını kırdım. Misler gibi menemenimiz de oluyor. Kuskusumu karıştırıyorum. Kapağını kapatıyorum. Ocağı da kapatıyorum. Menemenin yumurtası pişene kadar dinlenmeye bırakıyorum. Mislere devam bizim mutfağında. Suyunu çekiyor. Şöyle pilav gibi dinlendiriyoruz kuskusu. Menemeni de son zamanda fazla karıştırmıyorum. Bu kadar yeterli. Ocağı kapatıyorum. Menemenimi de alıyorum şöyle. Tavayla getiriyorum. Burada servisini yapıyorum. Kuskusumu açıyorum. Şöyle bir güzel karıştırıyoruz.
Mis gibi servisini yapıyorum. Heh, harika. Eşim biraz böyle sulu da kalmasını istiyor. Şuraya bak. Yemek yok diye stres yapmaya gerek yok. Şöyle masamızı biraz düzenleyelim. Kaşıkları böyle çekelim. Evet. Bir tane de tabak alalım menemene. Ben istemiyorum. Eşim için yaptım. Ona bu kadar kaldı, kısmet oldu. Onun da servisini bu tabağa yapacağım. Kuskusumuzu da kapatalım. Şöyle koyalım. Bizim mutfağı derli toplu olsun. Dağınık olmasın. Evet. Masa hazırlandı. Öyle kuskusumuzu yaptık. Menemenin yumurtasını kırdım. Boranamı koydum. Ayranını yaptım. Sütlaçları da çıkardım dolaptan. Biraz ısınsın, çok soğuk. Camı da açtık, havalansın. Yağ kokuları gitsin. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun.